Paşaköy'de bulunan bir otel Çarıkçı ve Düccar ailelerinin mutluluğuna ev sahipliği yaptı. Boluspor eski başkanı Necip Çarıkçı ile eşi Nursen Çarıkçı'nın kızları İzem Çarıkçı ve Murat Düccar ile eşi Ümmiye Düccar'ın oğulları Harun Düccar hayatlarını birleştirdi. Yoğun düğün merasiminde AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Türker Ateş, Bolu Belediyesi Eski Başkanı Alaaddin Yılmaz, Çorum Belediyesi Eski Başkanı Zeki Gül, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, İl Protokolü, davetliler ve aile yakınları katıldı.
Hayırlı olsun. E, aileler de
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan tarafından kıyılan nikahın akabinde çiftin düğün pastası kesildi. Davetliler şarkılar eşliğinde eğlenerek eğlenceli bir gece yaşadı.
İmzayı da İzem'den alarak başlayalım.
Köroğlu Haber ailesi olarak genç çifte ömür boyu mutluluklar dileriz.